CHP Hatay Milletvekili adayı Serkan Topal seçim gezilerine devam ediyor. Serkan Topal, Samandağ'da gezi ve çalışmalarını sürdürürken Türkiye'nin yaşanabilir ülke hayalinin gerçekleşmesine sadece 14 gün kaldığını söyledi. Samandağ'da bulunan iş yerlerini, eğitim kurumlarını, sivil toplum kuruluşlarını ve esnafı tek tek ziyaret eden CHP Hatay Milletvekili adayı Serkan Topal, “İnanıyorum ki 7 Haziran'da bu halk AKP iktidarını sandıkta gömecektir” diye konuştu. Ülkenin kurtuluşu için CHP'nin iktidara gelmesi gerektiğini savunan Topal, 7 Haziran ülkemiz için dönüm noktası. İktidardan kurtulmak istiyorsak, birinci sınıf demokrasiyi istiyorsak sandığa gideceğiz ve CHP'yi iktidara taşıyacağız. Halkımızın bu konuda duyarlı olacağına inanıyoruz. Samandağ için, Hatay için, Türkiye için emek sarf eden, alın teri döken emekçiye, işçiye, memura, esnafa, öğretmene, herkese ama herkese bin selam olsun. Birlik ve beraberlik diyen, birlikte başaracağız diyen ve bu uğurda elini taşın altına koyan herkese binlerce selam olsun diyerek sözlerini tamamladı.